Evet arkadaşlar, şimdi devir saatine bak. Yukarı aşağıya. Bak sürekli oynuyor. Araba böyle gaz verip bırakıyor, gaz verip bırakıyor, gaz verip bırakıyor. Yani gaza sabit bastığımız halde bin ile iki bin devir arasında, özellikle bin beş yüzlü devirlerde oynuyor. Haliyle arabada böyle ileri geri ileri geri oluyor. Egzoza bak şimdi. Şimdi ustaya geldik. Motorun şu plastik muhafazayı çıkarttık. Bak E G R parçasını şu açık renkli olan görüyorsunuz zaten. Neyi söküyorsun şimdi? Evet, şimdi o E G R'nin emmeye bağlı olan kısmını söküyor usta. Şimdi bakıyorum. Tam emmeye giden şeyleri söküyor. Vidaları gevşetiyor. Komple sökmüyor da. Gevşetiyor onları. Orası biraz gevşediği zaman zaten araya uygun sacımızı koyuyoruz. Sağlam sert bir sac olması lazım. Ee, alüminyum falan olmaz. Sağlam bir malzeme olması lazım. Bu arada yüz elli bin kilometrenin altında falan E G R iptaline karşıyım. Çünkü niye? Çevreyi koruması lazım bunlar. Ama belli bir kilometreyi geçtikten sonra artık çevreyi korumaktan çok motora falan zarar vermeye başlıyor. Ondan sonra motor yaptır, doğadaki ham maddeyi kullan, bir sürü parça, İşçilik, ham madde, ithalat. Yani ekonomik olarak verdiği zarar astarı yüzünü geçiyor yani. Bunun çevreye verdiği zarar Amerika'nın, Çin'in, yandaşın, onun bunun çevreye verdiği zararın yanında hiçbir şey. Evet, parça tamamen kapattı deliği. Çok sert bir parça. Şuraya bak. Böyle sert ateşe, yani sıcağa dayanıklı bir sac olması lazım. Vidaları da sıktıktan sonra kapağımızı da güzelce yerine oturtuyoruz. Evet, arabamızı çalıştırdık. Bu uyarı kemerden dolayı korkmayın. Herhangi bir arıza lambası yok. Devirde herhangi bir oynama yok.
Evet, motorumuz yeterince yağlama yaptı. Biraz gaz verelim. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Dumana bakalım. Duman falan da yok. Şimdi bir yol testine gidebiliriz. Sadece traction kapatıyorum. Çünkü e, traction patinaj çekmemesi için gazı da kesiyor, fren de yapıyor. Hoş olmuyor. Zaman zaman biraz fazla gaza basacağımız için araba patinaj çekmek durumunda kalacak. Evet, şimdi gaza bastım. iki bin devirlere getiriyorum ara sıra. Bir saniye. Evet, bak bin beş yüz devirler. En çok sıkıntıyı yaratan devirlerde gidiyorum şu anda. Herhangi bir alver yok. Sabit gidiyor. Şöyle şuradan ana yola çıkalım. Şuradan Allah Allah. Nasıl korktum ya. Araba kaydı biraz. Tüh. Performansımız güzel. <clears throat> O devirlere indiğim zaman araba böyle alver yapmıyor. İleri geri yapmıyor şu anda. Bak, tam bu devirlerde sürekli oynaması lazımdı.
Sıkıntı yok.
Evet, o oynama gitmiş abi. Gaza bastığım kadar devir yükseliyor. Gazı bıraktığım kadar devir düşüyor. Herhangi bir arabada hoplama, zıplama, ileri geri, alver bilmem ne o tip şeyler yok. Gaz kesme falan yok. Tekleme yok. Sorunumuz çözülmüş arkadaşlar. Çok memnunuz, çok mutluyuz şu anda. Bence kanala abone de olun. Çünkü fırsat buldukça böyle faydalı şeyler paylaşacağım. İlla ki işinize yarayacaktır. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Arabalarla ilgili mekanik, bilmem ne, özellik, donanım, sürüş keyfi, sürüş dinamikleri. Dediğim gibi yüz elli iki yüz bin kilometre altında E G R iptaline falan karşıyım.
Millet hep dışarıda. Deprem oldu biraz önce de. Silivri'de altı nokta üç falan diyorlar. Biz Bursa'dan bayağı bangır bangır hissettik. Demek ki bayağı olmuş. İstanbul'da hep korkmuşlar. Neyse, arabamız güzel oldu ya. Hani E G R'nin nasıl körleneceğini öğrenmiş oldunuz. Bundan sonra ne ustaya gideceğim abi? E G R iptal ilanı vereceğim. <laughs> Gelenin E G R'sini iptal edeceğim. <laughs> Tabii yazılımı başka yere yaptırmak gerekiyor. Fiziksel olarak E G R iptal edilir. Yani tertemiz gezersiniz.
Siz de abone olmadıysanız abone olun. Faydalı olurum. Herkese keyifli sürüşler diliyorum.